Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte YÖK iletişim bilgilerine, yani Yükseköğretim Kurumu iletişim numarasına bu videoda beraber bakacağız. Yükseköğretim İletişim Merkezi 0850 470 0965 numarasından YÖK müşteri hizmetlerine ulaşabilir. Her türlü görüş, öneri, şikayet talebinde bu numara üstünden ve diğer işlemlerinizi de bu numara üstünden halledebilirsiniz. Santral numarası 0312 298 70 0, santral faks 0312 266 47 59. Bu numaralardan da yine aynı şekilde Yükseköğretim Kurulu'nun santral numarasına, yani santral call center'ına erişim sağlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın.